Merhaba arkadaşlar. Bu bölümümüzde işletmelerde halkla ilişkiler yöneticisinin sorumlulukları hakkında konuşacağız. Konumuz bu şekilde. Şimdi işletmelerin halkla ilişkiler yöneticisinin sorumluluğu ve görevlilerinin kapsamı var tabii ki. Hedef kitlelerinin büyüklüğünün önemi, finansal kaynakları, işletmelerin büyüklüğü ve yönetim tarafından kararlaştırılan destek gibi faktörler tarafından belirlenmiştir. Halkla ilişkiler yöneticisinin sorumluluklarını belli başlı birkaç kategoriye ayırabiliriz. Bunlardan ilki açıklama ve tavsiyede bulunma. Bir diğeri pazarlama faaliyetlerine yardımcı olma, iletişim faaliyetlerini yürütme ve diğer sorumlulukları. Açıklama ve tavsiyede bulunma sorumluluğunu açacak olursak eğer, değişik kitlelerin işletme hakkındaki bakış açılarını yönetime açıklamak, uygun program ve aktiviteler önermek, kitlelerin davranışlarındaki eğilimleri rapor etmek, böylece yönetimi de davranışsal değişimleri daha verimli bir şekilde karşılayabilmesine hazırlamak. İşletme yönetiminde görev almak, kurum içi halkla ilişkiler danışma hizmeti sağlamak, kararlar alınmadan ve uygulanmadan önce halkın beklentilerini göz önüne alarak değerlendirildiğinden emin olunmasını sağlamak. İşletmenin kamuoyunda iyi bir şekilde algılanması için mevcut ve tasarlanan faaliyetler konusunda uygun tavsiyelerde bulunmak, işletme ve hedef kitlesi arasındaki iletişimi sağlamak ve iletişim sistemini geliştirmek üzere veri toplamak ve bu verileri analiz etmek. Pazarlama ile ilgili sorumluluklarına geldiğimiz zaman ise kısa ve uzun vadeli imkan ve hizmetlerin gelişimi için kurumsal hedeflerle yakından ilgili olmak, çözüm odaklı olması beklenmektedir. Karşı tarafa inanç ve ilgi sağlayacak bir dış görünüşe sahip olmak, temiz ve düzgün giyinmek, hepsinden önemlisi de sevecen, sıcak bir davranış ve güler yüze sahip olmak. Burada da işte hem beden dilini kullanması, hem iletişim tekniklerinin iyi olması, insan ilişkilerinin iyi olması, dış görünüşüne özen göstermesi, bunları zaten iş ilanlarında da görebiliyoruz. O yüzden sadece okul mezuniyeti yetmiyor. Kişisel beceriler de burada çok önem arz ediyor. O yüzden bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Bu bölümümüzün sonuna geldik. Bu dersimizin sonundayız arkadaşlar. Diğer bölümümüzde devam edeceğiz. Diğer bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.